Anne olmanın hakkı, hukuku farklıdır, var, vardır. İlla onu ödeyecek ama e, yani bir kimse fitneci olup da e, çocuğunun, oğlunun ya da kızının eşiyle aralarını açacak derecede kıskançlığından da olabilir, aşırı sevgisinden olabilir e, veyahut da bir şekilde damadına takmıştır kafayı, beğenmemiştir. Damadı da onu beğenmemiştir <laughs> diyelim ki kafayı takmıştır. Ondan sebep kızını boşaltmak için, ayrıltmak için, ayırmak için her bulduğu ortamda, her bulduğu yerde damadını kötüleyebilir mi? Kötüler. Böyle tipler var mıdır? Vardır. Yani insan e, insan insandan farklı farklı insanlar var. Öyle olunca yani ben kocamı seviyorum diyen bir bayan ve kocamla güzel geçiniyorum, dindar, dini bütün bir insan ama problemim yok. Kocamla hiçbir ev, çocuğumla, çoluğumla hiçbir sıkıntım yok. Ne zaman ki annem evimize gelse veya ben ona gitsem, annem olmayan problemi varmış gibi ortaya koyar. Hiçbir şeyden nemden nem kaparak problem ortaya çıkarır ve eşimi kötülemek için benden bahane ara, bulur. Ve o sivri, zehirli diliyle ne yapar? Ortalığa zehrini saçar gider. Ondan sonra kafalar böyle bir kere ambalaj olur. Milletin kalbi alt üst olur. Ve ortam tabii ki ne yapar? O huzur ortamı, kocasıyla, çoluğuyla, çocuğuyla güzel geçinen insanlar ne yapar? Bir bakmışın problemi görmeyen insanlar problem oluşturmaya, görmeye başlar. Böyle tipler var mıdır? O insanlarda olabilir. Bu bir kişinin annesi olabilir mi? Babası olabilir mi? Olur, olabilir. Tabii ki anne hukuku diye sen ona saygı gösterirsin ama ama belli bir yere kadar senin yuvanı yıkacaksa, kocanla aranı açacaksa, çocuklarınla aranı açacaksa bu onun fitnebazlık, fitnecilik, dilindeki zehir, illa zehir yılanın dilinde mi var? Yani zehir bir bakmışın annenin dilinde de babanın dilinde de işte kardeşin dilinde de olabilir. Ve o konuştuğu zaman o zehir bünyeye yayılıp insanın aile hayatını e, bozabilir mi, yıkabilir mi? Yıkar. Yeter ki sen ya işte beni yılan sokmadı o yüzden ben e, zehirlenmedim diye, diye deme sen bunu. Deme. Sen kulaktan zehirlendin. O sözleri zehirli dili kullanan kişinin sözlerini dinleye dinleye ne yaptın? Kulağından kalbine zehir aktı.
Onun sözünü dinleyerek o zehirli dilinin akıttığı zehri kalbine akıtarak, kulaktan gelen e, o zehri kalbe akıtarak ne yaptın? Sen de zehirlendin. Bir bakmışsın huzurlu yuvan, mutlu yuvan huzursuzluğa bürünmüş oldu. O yüzden bu ifadelere kapı açacağı zaman anında kapatıp anne bu konulara girmeyelim, kusura bakma annemsin ama benim kocamla arama girme. Ben problemlerimi kendim çöze- çözebiliyorum. İkimiz de kendi sorunlarımızı kendimiz sor- çözebilecek olgunlukta kişileriz. Bu konuda da gerekirse senden yardım alırız deyip böyle kesin ve net ifadelerle ağzını tabiri caizse kapattığı zaman daha onu konuşturmaz. Ama ne diyor bakayım kocamın hakkında bana bir şeyler tarif ediyor. Kocamın bilmediğim yönlerini bana anlatıyor. Ya biliyorsun işte. Daha e, sana bir şey söyleyeyim mi? Adem Aleyhisselam ile Havva validemizi cennetten çıkartan da şey, Kale ya Adem, ey Adem dediği zaman çok güzel bir ifadeyle, hoş, yumuşak bir ifadeyle şeytan Adem Aleyhisselam'a ey Adem diye seslendiğinde buyur demesiyle dinleyip kulak vermesiydi. Yani şeytana sen buyur dersen bil ki cennetten çıktın. Ki Adem Aleyhisselam olsa böyleydi durum. Havva validemiz için de durum böyleydi. Buyur dediler, dinlediler ve inandılar, kandılar ve cennetten kovulmalarına sebep oldu. Adem Aleyhisselam için bir şeytani dili, sivri, zehirli dili dinlemek, şeytani de değil, şeytanı dinlemek böyle olunca şeytani vesvesesi olan kişilerin o zehirli dillerini dinlemek de aynı şekilde cennet gibi olan aile yuvasının cehenneme döndürülmesine sebep olur, Allah muhafaza. Burayı da unutmamak lazım bu şekilde. O yüzden kimsenin aile yuvasının aile harimi ismetine e, karışmasına engel olacak. Ya bu benim annem tabii ki karışacak falan filan. Karışacak ama belli bir yere kadar. Belli bir yere kadar. Yıkım için gelen yıkım ekibine, yıkım ekibine evimiz e, işte şeye çıkmadı, yıkıma verilmedi. Yani bu ev kullanılan bir ev. Biz bu evde oturuyoruz ya. Oturuyoruz. Ne kentsel dönüşüme gitti, ne müteahhite verdik, ne işte yıkım raporu çıktı. Biz bu evin meskunu sakinleriyiz. Biz bu evde yaşıyoruz. Sen buraya yıkım ekibi olarak neden geldin demeli. O yüzden yıkım ekibi olarak gel, gelen kim olursa olsun müsaade etmemeliler.